Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, giriş tarafı burası olduğunu göstermiştik arkadaşlar. Ben Gezen Adam İzle. Şu an Selanik'teyim ve size e, Atatürk'ümüzün evini gezdireceğim. Şu an açık değil. Saat onda açılacak ve hep beraber Atatürk'ümüzün evini gezeceğiz inşallah. Evet, kameralarımız ıslanıyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Onun için silmek mecburiyetinde kalıyoruz. Şu an Mustafa Kemal Paşa Atatürk'ün evin doğmuş olduğu evdeyiz. Biraz heyecan var arkadaşlar. Çünkü e, büyük e, Türkiye çok faydası olan ve Türkiye'yi kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ün evindeyiz şu an. Evet, şu an Mustafa Kemal Paşa Atatürk'ümüz burada doğdu arkadaşlar, bu evde. Selanik'teki bu evinde doğdu. Saat onda gezeceğiz. E, Gezen Adam izlemeyi unutmayınız. Ve hep birlikte bu Atatürk'ün evini gezelim. Gezen Adam İzle'den selamlar, Selanik'ten iyi günler. Atatürk'ün doğduğu evden selamlar diyorum. Gezen Adam İzle YouTube kanalında izlemeyi unutmayınız. Abone olun, izleyin, takip edin. Atatürk'ün evini beraber gezelim arkadaşlar.